Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Sanırım neden bu şekilde giyindiğimi biliyorsunuz. Çok uzun zamandır size söz verdiğim gibi yabancı şarkılar Türkçe olsaydı videosunu çekeceğim. Bu videodaki şarkılar güncel güncel şu anda çok fazla dinlenen pop şarkılar ve hepsi birbirinden saçma, hepsi inanılmaz saçma. Şimdi şarkıları gösteriyorum size. Allah aşkına bir bakın, bir bakın. Yabancı şarkılar Türkçe olsaydı 6. You Know You Like It var. How Deep Is Your Love var işte Calvin Harris'in A A U U'lu olan. Sonra Paradise var Coldplay'den. Sonra da Lean On var. Bu kadar. 4 tane şarkı var değil mi? 1, 2, 3, 4. Aynen 4 tane şarkı var. 4'ü de birbirinden saçma. İnanılmaz saçma şarkılar. Hani çok fazla dinliyoruz falan. Benim de ağzıma takılmıştı bu aralar bu şarkılar. Ama ben de dinleyince, ben de bunları Türkçe'ye çevirince, hani bir çevireyim ya Türkçe'ye bir bakayım nasıl oluyor dediğim zaman şarkıların gerçekten çok kötü olduğunu anladım. Ve videosunu yapmaya karar verdim. Uzun bir ara oldu aslında yabancı şarkılar Türkçe olsaydı için. Ama şimdi böyle hani kanalın da yavaş yavaş yeni konsepte geçmesiyle beraber işte bu da bir nevi kamera arkası vlog gibi bir video olacak. Yeni konsepte geçmesiyle beraber kanalın daha çok işte yabancı şarkılar Türkçe olsaydı ve buna alternatif bir iki seri daha çıkartmayı düşünüyorum. Böyle eğlenceli, farklı konseptler içeren seriler çıkartmayı düşünüyorum. Haftalık olarak veya işte 2 hafta veya aylık olarak bu videolarda gelmeye devam edecek. Şimdi ben geçiyorum çekimlere. Bazı insanlar benim yazı tura olmamı istiyor. Ben imkanı yok diyorum, başka gün tekrar dene. Mutlu olmalıyım. Teraziye bahşiş vermek değil. Sadece eğlenmek istiyorum. Hayır, takipçi değilim. Olanlığı olduğu gibi olanlığı Louie Anderson'a bağlıyorum orada. Olanlığı. Olanlığı.
Olanlığı oldu.
Evet, şu anda çekimleri tamamladım. Ve edite geçiyorum. Saatlerce süren bir edit işlemi olacak. İşte sesi, müziği hepsini senkronlamaya çalışacağım. Birkaç saat sonra görüşürüz. Oh, evet, yaklaşık 3 saat süren bir edit sonrasında videoyu tamamladım. Şöyle görebilirsiniz. Şu an renderlanıyor. Ve YouTube'a yükleyeceğim videoyu.
Bakalım bence gayet güzel oldu. Çünkü şarkılar çok aptaldı. Çok, çok saçmaydı şarkılar. O yüzden güzel olduğunu düşünüyorum. Altyazıları bu sefer Türkçe koydum. Bakalım ne tepkiler alacak. Bakalım viral olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bir soru gördüm. Motivasyonun nedir diye. Şimdi herkesin hayatında ulaşmak istediği bir nokta, bir hayali vardır. Ve bu hayale doğru attığımız her adım bir aşamadır. Ve aslında insan aşama kaydettikçe mutlu olur. Düne göre bugün daha kendinizi geliştirdiyseniz, düne göre bugün daha başarılıysanız ve her günde kendinizi geliştirmeye yönelik şeyler yapıyorsanız ve bunun farkındaysanız insan mutlu olur. Benim de motivasyonum budur. Evet, böyle yoğun video akşamlarından sonra özellikle çıkıp yemek yemeyi ve daha sonra da kahve içmeyi çok severim. Bu sefer Oya Hanım da bize eşlik ediyor. Hafif çevirelim. Hop. <laughs> O kadar yeter. <laughs> Şimdi kahveye gidiyoruz. Fokusla bana. Fokusla, ha, fokusladı. Tamam o zaman bu videoyu da burada bitiriyoruz. Şarjım bitti. Geç oldu. Artık eve dönüyoruz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aa, bitti. Bitti.
Bir de şey yapacak şöyle hani aynen.